Öncelikle Türkiye'nin en çok Infinix marka cihazlarını inceleyen kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizin yoğun isteklerinizi kırmayıp Infinix Note 30 VIP modelini inceleyeceğim. VIP 30 Infinix'in oldukça güçlü ve güncel bir modeli. Kağıt üzerinde güzel yeniliklerle gelen VIP 30 kullanıcıların haliyle dikkatini çekmiş durumda. Tabi gelen yoğun istekler üzerinde cihazı satın alıp incelemek istedim. Dostlarım, açık konuşmak gerekirse cihazları büyük kanallara inceletemezsiniz arkadaşlar. Yani para olmadan Infinix'i kimse incelemez. Sektör böyle dönüyor arkadaşlar. Bunu bilmenizi isterim. Yani sponsorluk yoksa bu iş de yok. Siz o büyük kanalların işte Infinix'i veya türevi markaları çok beğenerek, çok severek kullandığını, incelediğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bunun karşılığında bir ödeme alıyorlar ve hiç eleştirmiyorlar veya nazikçe eleştiriyorlar diyelim. Burada bir yanlışlık yok. Bu sektörde olması gereken bu. İzleyiciler olarak siz biraz uyanık olacaksınız. Sponsorlu videoyu 50 metre öteden tanımanız, bilmeniz gerekecek diyelim. Ben Infinix'i incelemekten bıkmam. VIP 30'u da heyecanla aldım. Zero 20'yi de heyecanla aldım. Zero Ultra'yı çok büyük heyecanla aldım. Infinix'in en beğendiğim, en sevdiğim cihazı olmuştu. Yine Zero 8'i de incelemiştik. Birçok, yani şu an hatırlamadığım birçok Infinix cihazı zaten incelemiştik. Note 30 VIP de onlardan birisi. Gerçekten heyecanla beklediğim bir cihaz olmuştu. Ancak yine bazı noktalarda hayal kırıklığına uğradım. Her defasında Infinix acaba bu sefer çözdü mü, acaba bu sefer üzerine gidildi mi dediğim zaman her seferinde bir hayal kırıklığıyla karşı karşıya kalıyorum. Bu cihazda bana Infinix tarafında aslında pek bir yeniliğin olmadığını gösterdi. Ben Infinix düşmanı değilim. Bu cihazın bana herhangi bir yararı, herhangi bir zararı yok. Infinix'te hiçbir sorunum yok. İşte Xiaomi ile falan diğer markalarla hiçbir sorunum yok. Herhangi birinden bir finansal desteğim yok. Ama günün sonunda Infinix'i eleştirmek mecburiyetindeyim. Çünkü aynı paralara daha güzel şeyler sunan rakipleri var. Infinix'in de yer yer artıları oluyor. Bu videoda da olacak. Onlardan da bol bol bahsedeceğim ama önemli noktalarda ben bu markanın hala yerinde tökezlediğini düşünüyorum. Efendime söyleyeyim, telefonu bir araç olarak kullananlar bunu satın alabilir. Ancak sanmıyorum ki telefonla iş yapan, yani ben en azından bu şekilde düşünüyorum. Galaxy Z Fold 4 kullanıyorum. İnanılmaz memnunum. Sosyal medya içerik ürettiğim için tüm işlerimi Z Fold 4 ile hallediyorum. Z Fold 4 olmasa Samsung S23 Ultra, o olmasa iPhone 14 Pro Max. Bunlar bir iş görebilecek telefonlar, iş yapılabilecek telefonlar. Orta sınıfta da yine bu tarz işlerin yapılabildiği birçok cihaz var. Ancak Infinix markasında en yüksek modelini bile bu tarz amaçlar için ne yazık ki kullanamazsınız. İncelememizin öncesinde de bu sitemimden sizlere de bahsetmek istedim ve şimdi tamamen objektif bir şekilde Infinix Note 30 VIP modelini incelemeye başlayalım. Daha doğrusu edindiğim tecrübeleri, deneyimleri hemen sizlerle paylaşayım.
Cihazımızın tasarımından başlayacak olursak, ben her videoda söylediğim gibi Infinix'in tasarımını gerçekten seviyorum. Bu adamlar tasarım işini yapabiliyor. Malzeme kaliteleri çok iyi olmayabilir ama tasarım olarak, göze hitap olarak gerçekten güzel işler çıkarıyorlar. Şuradaki büyük kamera adası, büyük kamera mercekleri ne kadar sensörler küçük olsa da gayet güzel, gayet şık duruyor. 2 adet büyük kameramız bulunuyor. Hemen diğer kameranın yanında bir adet küçük. Hemen altında da aynı boyutta 4 led flash'ımız bulunuyor. Arka taraftaki bütünlük sağlanmış oluyor. Tasarım olarak böyle çok pot kırdığını söyleyemem. Burada bir Infinix yazısı var. Bu renkte çok görünmese de diğer siyah renginde biraz daha belirgin. Ancak ışıkta falan görebilirsiniz. Bu arada Glacial White diye geçiyordu sanırım. Yani beyaz rengi ama maviye dönük bir beyaz. Valla tam hatırlamıyorum aslında. Şimdi mavi <laughs> falan da çıkmasın ama ben sadece beyaz ve siyah renk seçeneklerinin olduğunu hatırlıyorum. Çerçevelerimiz plastik. Şöyle köşeli Apple ailesini andıran tasarımımız var. Plastik çerçevelerimiz parlak. Çok kaliteli olduğunu söyleyemem. Sıradan bir plastik. Arka kapak cam. Yani fena değil. Gerçekten çok övemeyeceğim. Mesela Zero Ultra'nın kapağını çok övmüştüm. Gerçekten kaliteli bir materyal vardı. Ancak burada kullanılan malzeme çok da mükemmel bir cam değil açıkçası. Rakipleri de zaten aşağı yukarı bunları sunuyor. Plastik çerçeve, arka tarafta bir cam. Genel olarak artık bu fiyat bandı da bunları görüyoruz. Bence rakiplerine göre en güzel tasarımları da Infinix yapıyor. Ön tarafa geçtiğimizde ise şöyle güzel bir ekranımız bulunuyor. Önde yine delikli ekran teknolojimiz var. Burada da eleştirilebilecek bir şey yok. Çerçeveler, çeneler gayet ince. Delikli ekranda gayet güzel. Yani şu an kullanılması en mantıklı olan çentik yöntemi bu. Kamerayı köşeye vesaire alanları gördük. Çeşitli denemeler yapıldı ama günün sonunda herkes ortaya döndü. Çünkü en sağlıklısı kamera içinde, ön kamera içinde böyleydi. 190 gramda bir ağırlığı var. Bence sınıfına göre hafif bir cihaz. Yani kimisi hafif olması <laughs> kötü olarak kabul ediyor ama hafif olması çok daha ergonomik, çok daha kullanışlı olduğu anlamına geliyor. İşte ağırsa küttür, kalitelidir algısı da var ama bence hafif olması gayet güzel olmuş. Çerçeve üzerindeki giriş ve çıkışlara bakalım. Alt tarafta stereo hoparlörümüze destek veren ana hoparlörümüz, yanında Type-C yuvası, onun yanında 3.5 mm'lik bir jack girişi. Uzun zamandır incelediğim cihazlarda görmüyordum. Kimileri sevmeyebilir ama 3.5 mm'lik jack girişi gerçekten güzel bir artı. Sol tarafta sim tepsisi dışında herhangi bir yuva vesaire bir şey yok. Üst tarafta ikinci hoparlörümüz bulunuyor. Ana hoparlörümüze destek veren. Hemen yanında bir mikrofonumuz daha var ve JBL destekli hoparlörler olduğunda vurgulayan bir kabartma var burada. Diğer tarafa geçtiğimizde ise Güç butonumuz ve ses alçaltma tuşlarımız bulunuyor. Bu güç butonu neden düz değil? Çünkü parmak izi ekranda, tuşta değil. Tasarım olarak fikirlerim bu şekildeydi. Ben tasarım başlığında malzeme kalitesinin zayıflığı sebebiyle 10 üzerinden 7.5 vermek istiyorum. Malzeme kalitesi çok iyi hissettirmese de tasarımın şıklığı, tasarımın göz alıcılığı gerçekten güzel. Bu konuda kesinlikle hakkını yememek lazım. Evet, gelelim ekrana. Ekran tarafında şöyle teknik detaylarımı hemen yakınlaştırayım. 6.67 inç boyutunda bir ekranımız var. AMOLED bir ekran. 1800 x 2400 piksel çözünürlüğünde. Bu da 395 ppi'lik bir keskinliğe tekamül ediyor. Full HD Plus çözünürlüğünde ve 120 Hz'likte bir tazeleme oranı bulunuyor. Ekran yenileme hızı da gayet iyi, gayet güzel çalışıyor. Zaten ekran Xiaomi'nin ekranlarıyla hem karakteristik olarak hem de teknik donanım olarak oldukça benzer. Diğer markalardan oldukça aşina olduğumuz bir ekran formatı görüyoruz. Ekran formatı demişken de 20'ye 9 bir format benimsenmiş. Bunun dışında DCI-P3 renk şemasını %100 olarak da destekleyen bir ekranımız var. Ekranla ilgili teknik detaylar bu şekildeydi. Bir noktayı sona sakladım. Onu birazdan konuşacağız. Ekranla ilgili gerçekten bir içerik tüketirken, bir şey izlerken vesaire oldukça keyif aldım. Eski Infinix ekranları yok. Ekranı gerçekten güzel. Bir içerik tükettiğim zaman tamam bu ekrandan izlenebilir, keyif alınabilir diye düşünüyorum. 120 Hz olayı da gayet güzel, iyi çalışıyor ama rakiplerinden biraz da geride kalıyor. Bu arayüzden kaynaklı olabilir. Xiaomi ile yaptığım testte Note 12 Pro Plus ile yaptığım kıyasta Note 12 Pro Plus'ın daha hızlı aktığını deneyimledim. Belirttiğim üzere arayüzden kaynaklı da olabilir. Infinix'in yazılımı biliyorsunuz pek de iyi değil. Ekran altında bir parmak izi tarayıcımızın olduğunu söyledik. Şöyle göstereyim. Şurada çok güzel düşünülmüş. Ben Infinix'i bu konuda da seviyorum. Hem şu parmak izi tarayıcı şurada saçma sapan ortalarda değil. Alt tarafta olması gerçekten kullanım kolaylığını fazlasıyla olumlu etkiliyor. Çok hızlı çalışıyor. Bu konuda rakiplerinden geri kalma bir yana bence rakiplerinden iyi. Ha, parmak izi tarayıcı ne kadar güvenlidir, başkasının parmağını falan açar bilemiyorum. Zaten büyük markalarda da bu sıkça rastladığımız bir durum. S23 Ultra, Pixel 7 Pro, 12S Ultra cihazlarda benim parmak izim kayıtlı olmasına karşın kuzenimin parmağını açabiliyordu. Siz siz olun, parmak izi tarayıcına çok da güvenmeyin ki zaten bunu markalarda size söylüyor. Ekran tamam ya. Yani ben bu fiyata bu ekrandan razıyım. Ben ekranı gerçekten beğendim. Ekran konusunda çok da eleştirebilecek bir şey bulamadım. Olsaydı kesinlikle affetmezdim. Ekran tarafına da 10 üzerinden 9.5 verelim diyelim ve kameraya geçelim. Infinix için bence çok ilginç bir kulvar. Çünkü sürekli bir şeyler deniyorlar gibi görünse de aslında sürekli yerinde seken bir marka. Şimdi bu cihazda onlardan bir tanesi. Yine kamera ve video tarafında beğenmediği, rakiplerine göre çok çok geride bulduğum bir telefon oldu Note 30 VIP. Hemen eleştirmeye başlayalım. Optik görüntü sabitleme yok. Bu fiyat aralığında rakiplerinde var. Bazılarında yok ama genelinde var. Geniş açı lensi yok. Büyük saçmalık. Ben bunu çok alt seviye cihazlar için söylüyordum. Mesela Redmi Note 11e modeli, Redmi Note 11R modeli şunu söylüyordum. Geniş açı zor bir kulvar arkadaşlar. Kameralarda fark ederseniz iyi üreticiler bile hala çok çok iyi geniş açı kameralar yapmakta zorlanıyor. Haliyle düşük bütçeli cihazlarda berbat geniş açı kameralar görüyorduk. Düşük bütçeli cihazlara, işte 7-8 bin TL'lik cihazlara neden geniş açı kamera koyuyorsunuz? Bunun yerine ana kameranızı güzelleştirin vesaire diyordu. Ancak ben 300 dolarlık Note 30 VIP kastetmiyordum. Yani neden geniş açıyı çıkardınız? Bu tarz bir cihazda geniş açıyı çıkarmak bence büyük saçmalık. Arka tarafta 108 megapiksellik bir ana kamera koymuşlar. 2 megapiksellik bir derinlik algılayıcısı, 2 megapiksellik de bir makro kamera koymuşlar. Derinlik algılayıcısı tamam, güzel işler yapıyor. Çok muazzam işler çıkarmasa da en azından orada olduğunu hissedebiliyorsunuz ama makro kamera zaten berbat. Çektiğim makro örneğini sizlerle paylaşırım. Makro demeye bin şahit lazım. Yani hiç beğenmedim. 108 megapiksellik kameramızda Samsung'un ISOCELL HM6 sensörünü görüyoruz. Güzel bir sensör ancak Infinix yazılımının kötü işbirlikteliği sebebiyle çok iddialı bir kamera ne yazık ki göremedim. 4 LED flash'ımızın olduğundan zaten bahsettik. Flash konusunda gayet iyi aydınlatıyor. 1.75'lik bir diyafram açıklığımız var. Videodaki detaylara birazdan zaten geleceğim ve 32 megapiksellikte bir ön kameramız bulunuyor. Teknik detaylar bu şekildeydi. Hemen yorumlarımdan bahsedecek olursam 108 megapiksellik bir kameramız var. Bu kamerayla ben gündüz çekimler yaptım, portre çekimler yaptım, gece çekimleri yaptım. İnanın yani 50 tane fotoğraf çekiyorum. 3 tanesini 4 tanesini beğeniyorum. Beğendiğim ve çok şaşırdığım bir iki tane fotoğrafta özellikle belirteceğim. Ama genel olarak kötü. Yani bu fiyatlara kesinlikle bu performansı yakıştırmıyorum. Ve ilginç bir şekilde süper gece modu çok çok iyi. Bu fiyatlara rakiplerinden gerçekten iyi işler çıkarıyor. Infinix gündüzü yapamıyor ama gece işini gerçekten güzel yapıyorlar. En karanlık ortamda bile süper gece moduyla oldukça detaylı ve doğal fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Renklerde falan da çok bir absürtlük yok. Acaba işte uzun pozluyor, ışığı çok hapsediyor falan, renkler pastel mi çıkacak vesaire derken yo, gayet süper gece modunu bu adamlar başarabilmiş. Aynı hassasiyeti ana kamerada da gündüz görmek isterdim. Renkler, detaylar son derece kötü, son derece bu marka yakışmayacak şekilde. Kesinlikle Infinix'in kamera tarafında, yazılım tarafında ciddi bir Ar-Ge'ye ihtiyacı var. Bunu ilk günden beri zaten söylüyordum. Bu konuda da herhangi bir geliştirmenin olmaması açıkçası beni üzüyor. Neden üzüyor? Babamın markası değil ama ben çeşitlilik isterim. Alternatif pazarda yeni ürünler görmek isterim açıkçası. Neyse efendim, gece kamerası güzel. Gece güzel işler çıkarabiliyorsunuz.
Gündüzü beğenmedim. Makro performansı rezalet, derinlik algılayıcısı da fena değil. 14 Pro Max'in bile fotoğraf blurlamada sıkıntı yaşadığını düşünürsek 2 megapiksellik Infinix markasının Infinix yazılımıyla oluşan bir sensörün hata yapması da oldukça normal. Ön kamera tarafında ise çekimserim. Yer yer bazı fotoğraflar hoşuma gitti. Bazılarını sevmedim. Yine ön kamerada da gece modunda güzel işler çıkarıyor. Ama gündüz bazen selfie'ler çekiyorsunuz. Ya bu renk, bu cilt tonu ne alaka <laughs> diyebiliyorsunuz. Böyle de bir eksi tarafı var. Ama ön kameradan öyle aman aman şikayetçi değilim. Bu arada ön tarafta yine bir Infinix klasiği bir LED flash da bulunuyor ön tarafta. Çok kullanır mısınız bilmem ama kullananlar için güzel bir özellik. Gelelim videoya. Arkadaşlar video tarafında bu marka gerçekten çok amatör. Yani düşünüyorum da aklıma böyle çok eleştireceğim bir şey gelmiyor. Çünkü ortada bir yetenek, bir başarı yok. Çok berbat. Ben her videoda da söylüyorum. Acaba yani Infinix cihazları üretenler, mühendisler gerçekten videoyu şöyle bir açıp bakmıyorlar mı ya? Bizim yaptığımız cihazda video neden böyle? Bu cihazı bu video performansıyla neden piyasaya sürüyoruz? Mühendisler bunu hiç konuşmuyor mu, tartışmıyor mu? Gerçekten hayretler içerisindeyim. Çünkü böyle bir video performansı kabul edilemez. Bu Infinix'in tüm modellerinde böyle, kabul ediyorum. Video yapmak kolay değil. Xiaomi bile bu alanda çok kötüydü. Daha sonra Çinliler bu konuda gerekli argeleri sağlayarak iyi yerlere geldiler. Şu an Xiaomi markası 13 Ultra ile beraber neredeyse S23 Ultra, iPhone 14 Pro Max kıvamında videolar çekebiliyorlar. Infinix ise yerinde sayıyor. Yine de video tarafında herhangi bir iyileştirme göremedim. Zaten cihaza OIS koymamışsın. OIS'li cihazında bile videodan memnun değildik. Burada OIS yok. Yazılımsal sabitleme olayın da çok başarılı değil. Videodaki detaylar zaten kötü. Yani ortaya tam anlamıyla amatör bir video çekimi çıkıyor diyebilirim. Note 12 Pro Plus bunu video konusunda evire çevire döver. Arada dağlar kadar bir fark var. Şimdi arkadaşlar bazı şeyler eksik olunca çok hissetmezsiniz. Yani pil performansı kötü olsa çok da böyle bir kaygınız olmaz. Ama video neden önemli? Fotoğraf neden önemli? Anlarınızı çekiyorsunuz, anlarınızı paylaşıyorsunuz. Sporda bir video çekiyorsunuz. Eşinizle bir tatile gittiniz, bir video çekiyorsunuz. Güzel hatıralarınız olsun istiyorsunuz. Elinizde Infinix varsa bunlar ne yazık ki mümkün değil. Unutmadan videodaki FPS ve çözünürlük değerlerini paylaşayım sizlerle. 4K 30 FPS, 1080p 60 FPS videolar çekebiliyorsunuz. Video kötü olunca inanın bunların hiçbir önemi yok. Ön tarafta da 2K'da 30 FPS, 1080p'de 60 FPS videolar çekmeniz mümkün. Bu arada çektiğiniz videoların mikrofon kalitesi ne yazık ki kötü. Yani robotik bir ses geliyor. Bu konuda da Infinix ne yazık ki başarısız. Kamera başlığında benim yorumlarım bu şekildeydi. Son derece memnuniyetsiz olduğum bir kulvardı. Bu kulvarda ise Infinix Note 30 VIP modeline 10 üzerinden 6 verebilirim. Hatta 6 da bayağı iyimser olabilir bu donanıma, bu yazılıma göre.
Diyelim ve işlemci başlığına gelelim. Valla işlemci yüzümü güldüren bir nokta oldu. İşte bu noktada rakiplerinden ayrılıyor. Burada kullanılan MediaTek Dimensity 8050 gerçekten güzel bir işlemci. Note 12 Pro Plus'ta Dimensity 1080 vardı. Dimensity 8050, Dimensity 1080'den fark edilir derecede daha performanslı bir işlemci. Üçlü bir küme dizilimimiz var. 4 adet çekirdek 2 GHz frekans hızlarında çalışabiliyor. 3 adet yardımcı performans çekirdeği ise 2.6 GHz hızlarında çalışırken 1 adet ana performans çekirdeği ise 3 GHz frekans hızlarında çalışabiliyor. Ve bu işlemciye Mali G77 MC9 grafik birimi eşlik ediyor. Ayrıca işlemcimizin 6 nanometrelik bir üretim sürecinden geçtiğini de belirtmekte fayda var. 2 adet depolama varyasyonu bulunuyor. 8 GB 256 ve 12 GB 256 bulunuyor. Bizdeki modelde 12 GB RAM'e sahip olan model. RAM teknolojisi olarak da düşük güç tüketimli DDR4X teknolojisini görüyoruz. Depolama biriminin hızı olarak da UFS 3.1 bizleri karşılıyor. Infinix'ten beklenmeyen bir detay, Wi-Fi 6 AC desteği bulunuyor. Niye beklemiyorum <laughs> Wi-Fi 6'yı? Hatırlayan olacaktır. Infinix Zero 8 modelinde Wi-Fi 4 kullanılmıştı. Mutfakta tüm cihazlarım full çekerken Infinix Zero 8 bir diş bile çekmiyordu. Çok şaşırmıştım. Yani güncel bir cihaza Wi-Fi 4 koymak kimin aklıydı, kimin fikriydi? Maliyetten kısılacaksa böyle şeylerden kısılmaması gerektiğini kimse size söylemedi mi? Hayretler içerisindeydim yine. Sonra bir iki cihaz daha böyleydi. Sonra Wi-Fi 5 ve nihayet Wi-Fi 6'yı gördük. Bu cihazda da Wi-Fi noktasında herhangi bir problem yaşamadı. Cihazda bir NFC desteğimiz var. O da yine cihazın güzel artılarından. İşlemci noktasında şunu söyleyebilirim. Belki de bu cihazda en çok beğendiğim noktalardan biri işlemci oldu. Fiyat aralığında performans olarak alabileceğiniz en mantıklı cihaz olabilir. Note 12 Pro Plus'ta kullanılan, işte rakiplerinde kullanılan Dimensity 1080'den atıyorum hani biraz daha iyi de değil. Gerçekten fark edilir derecede iyi ve bunu oyunlarda fark edebiliyorsunuz. Ama ne yazık ki PUBG'de 60 FPS oynuyorsunuz. Tabi biliyorsunuz bu saçmalık yıllardan beri devam ediyor. Artık PUBG ile mi ilgili, cihaz üreticileriyle ilgili mi bilmiyorum ama 8 gen ikili cihazlar biliyorum 60 FPS açan. Yani büyük saçmalık. Bu cihazda Genshin Impact'te oynadım, Modern Combat 5'te oynadım, PUBG Mobile'de oynadım ve uzun süreler boyunca böyle ciddi bir ısınma, takılma, donma vesaire de kesinlikle yaşamadım. Haliyle cihaz ısınmayınca da pil verimliliği noktasında da başarılı oldu. Zaten cihazda kullanılan bir buhar odası bulunuyor. Bu buhar odasının alanı yanlış hatırlamıyorsam 2890 mm kare büyüklüğündeydi. Note 30 VIP'nin soğutma sistemi de görevini başarılı bir şekilde yerine getiriyor. İşlemci kısmındaki yorumlarım bu şekildeydi. İşlemci noktasına gerçekten büyük oranda memnun kaldığım bir cihaz oldu.
İşlemci başlığında ise 10 üzerinden 10 puan vermek istiyorum. Çünkü gerçekten performans tarafında üzen bir cihaz kesinlikle olmadı. Ses ve pil başlığına da hemen göz atalım. Sesle ilgili şunu söyleyebilirim. Ses noktasında gerçekten çok özel bir cihaz değil. Bir JBL desteği var ama böyle inanılmaz bir hoparlör kalitesi yok. Sınıfındaki cihazlarla hemen hemen aynı. JBL ses karakteristiğini de çok hissetmedim ama genel anlamda bas karakterli bir hoparlör yok. Daha distorsiyonun minimal seviyede olduğu, daha tiz karakterli bir hoparlör görüyoruz. Ses şiddeti olarak da gayet yeterli. Stereo deneyimi de oldukça güzel. Hatırlayan varsa Zero Ultra modelinin sesini öve öve bitirememiştim. Infinix'ten böyle bir ses beklemediğimi söylemiştim. Cihaz Zero Ultra kadar başarılı hoparlörlere sahip değil. Kötü de değil. Tamamen kendi sınıfıyla yarışabilecek bir stereo hoparlör performansı bulunuyor. Pil başlığına ise gelecek olursak pil başlığı epey dolu dolu. Şöyle cihazımızı bırakalım. Bu arada Infinix'in zaten kutu içeriği dolu dolu. Şöyle gösterelim. Kutudan bir kablosuz şarj cihazı çıkıyor. Şunların yanında bir kılıfı çıkıyor. Sert bir kılıf. Arkada JBL logosu bulunuyor. Açıkçası ilk günden şurası hemen kırıldı. Yani şurayı göstereyim. Yani sert bir kılıf, sararmaz muhtemelen. Yine de kutudan böyle bir kılıfın çıkması gerçekten mükemmel. Ya şu değil de şuna çok şaşırıyorum. Zaten cihazın üzerinde bir ekran koruma var. Ancak buna ek olarak kutudan bir de böyle bir kırılmaz cam çıkıyor. Bu tarz bir cam da göndermesi gayet hoş olmuş. Bunu ürünün kılıfının ve koruma camlarının az bulunduğu içinde yapıyor olabilir. Bu da zaten kırılmaz camı takmanız için ıslak mendil vesaire. Şimdi kutudan şöyle bir 15 wattlık bir kablosuz şarj cihazı çıkıyor. Açıkçası bu beni biraz üzdü. İlk başta heyecanlandırmıştı. Çünkü cihazın kablosuz şarj desteği 50 watt olunca kutudan herhalde 50 wattlık bir hızlı şarj cihazı çıkacak diye bekliyordum. Şimdi beklenir mi? Beklenmez aslında. 50 wattlık bir kablosuz şarj cihazını üreticiler koymayabilir. Koyarsa da fiyat yüksek olur vesaire vesaire. Ancak ben bu mantığı da çok doğru bulmuyorum. Ey sevgili Infinix. Yani bu bana şu havayı uyandırdı. Zaten çok kaliteli bir ped değil. Bu bana şunu andırdı. İşte elimizde bu kaldı. Bunu da öyle kullanıcılarımıza yollayalım dedik. Çünkü bence 50 watt destekleyen bir cihazda 15 watt destekleyen bir kablosuz şarj cihazı göndermek çok da akıl kârı bir iş değil ki 15 watt olmasına karşı ısınıyor. Cihazı şarj etmeye çalıştığımda çok da verimli şarj ettiğini göremedim. Hem geç şarj oluyor hem de ısındığı için pilinize uzun vadede zararlar verebilir. 68 wattlık kablolu şarj desteği dururken Bunu gerçekten kullanmazsın. Çünkü arada mesafe fazla. Yani 50'ye 68'i 50 tercih edersin. 18 wattlık bir kayıp çok da aman aman bir kayıp değil ama de 68 wattlık bir hızlı şarj desteği bulunurken bunu kullanan adam macera arıyordur. Ben öyle düşünüyorum. Benim amacım sadece buradaki tutarsızlığı eleştirmek. Oysa ki kutudan yine bir 15 wattlık da olsa kablosuz şarj cihazının çıkması çok özel, çok güzel. Cihazın kablosuz şarj desteklemesi çok güzel. Rakiplerinde yok ve 50 wattlık bir hızlı şarj desteği var. Redmi K60'ın bile 30 wattlık bir şarj desteği bulunurken bu cihazda 50 wattlık bir şarj desteği bulunuyor. Bu da gerçekten güzel bir artı. Ayrıca tam watt değerini bilmesem de ki muhtemelen 5 watt falandır. Ters şarj özelliği de bulunuyor. İşte kulaklıklarınızı, saatinizi, hatta telefonlarınızı bile ters şarj özelliği sayesinde şarj edebilirsiniz. 5000 mAh'lik bir pil kapasitemiz bulunuyor. Pil performans noktasında da gerçekten memnun kaldığım bir cihaz oldu. Günü çok rahat kurtarıyor. Hatta yoğun kullanmazsanız eğer ikinci günde çıkarabilir. Infinix zaten pil konusunda gayet iyi bir markaydı. Hala da öyle. Pil performans noktasında kesinlikle sizi yarı yolda bırakacağını düşünmüyorum. Pil noktasında kesinlikle herhangi bir endişeniz olmasın. Şimdi Infinix Note 30 VIP ile ilgili iyisiyle kötüsüyle deneyimlerimi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Günün sonunda umarım faydalı olmuştur. Bu cihazı satın almak isteyenlerin kafasında bir şeyler pekişmiştir. Yine cihazla ilgili farklı incelemelerimiz olabilir. Bu incelemelerde merak ettiğiniz konular varsa veya sormak istediğiniz noktalar varsa yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. Yorumlarınızı cevaplıyor olacağım. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.